Bunun neresi fabrika ya? Burası bildiğin demirci. Emmi, çayın vardır herhalde.
Olmaz olur mu? Halis muhlis Karadeniz çayı. Sen de Karadenizlere benziyorsun uşağım.
Evet, Artvin.
Çayın memleketine yakınsın.
Evet abi.
Dini iyi mi?
İyi, gayet güzel.
Buyur. Buyur şekerini sen kendin at.
Üniforma yok üzerinizde.
E, mütevaziyiz biz, biraz siviliz.
Anladım abicim. Belgesel çekiyoruz biz, o yüzden geldik. Sizi aramay...
Çok güzel. Evet, patrona bahsetmişti. Ama bugün geleceğinizi bilmiyordum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim.
Sadi, kız arkadaşını da getirseydin oğlum. Burada benim elim yerine onun elini tutardın.
Ahmet ne yeri ne zamanı, gözünü seveyim.
Sadi, kız arkadaş mı yaptın lan?
Abi tam kız arkadaş gibi değil o. Orada bir dil sürçmesi oldu.
Ha, öyle bir olay ben de yaşadım ya. Kaça bağladın?
Öyle bir şey değil Salih abi ya.
Ya hala başlamadı. Çocuklar, benim kalbim vefasızdır. Şu anda ritmi değişti. Ben başaramayacağım galiba. Size vasiyetim, benim için eğlencenizi bozmayın.
Rüstem abicim. Geçti bitti artık ya, eskide kaldı. Bak Rambo dört serinin son filmiymiş. Ben baktım başka Rambo yok.
Ya bu Rambo bıçağı satışları da amma patladı ha. Babam bir de evde oturmuş akşam meyveyi Rambo bıçağıyla soyuyor. Ev Kamboçya'ya döndü lan.
Abi Rambo'yla kalsa yine iyi. Die Hard var dört tane. Yüzüklerin Efendisi üç, Matrix'te üç tane, dört, üç, üç. Adamlar sürekli hücum oynuyor. Sürekli üstümüze geliyor zaten.
O değil de polis akademisine bağlarlarsa o zaman bittiğimizin resmidir ya. on beş tane mi ne çektiler Murat?
Esas o değil de sarışın bir tane sütlü var ya, eksik etek, neydi onun adı ya?
He, İskoçyalı.
Heh, ondan mesela kaç tane çekildiği belli değil oğlum.
Christopher Lambert.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Aha, aha, aha.
Allah!
Demek ki annemler kırk bir Yasin anca yetiştirdi abi.
Yayınlandı. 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 Oturun lan. Oturun ya. Sevindiğiniz şeye bak ya. Ben bu hale düşecek adam mıydım Murat?
Altın portakalı tuttuğum an bile bu kadar heyecan yapmamıştım. Kadirgan'ın ayakkabısını bağlayacaktı. Tutuver abi dedi, atıver kucağıma. Kalbim aynen böyle. Küt küt atmıştı o gün.
Arayın lan. Ananız babanızı arayın. Kan bağınız olan akrabanız ne kadar varsa hepsini arayın.
En sonunda be, en sonunda.
Alo, Adnan abi. Ben seni mi aradım ya?
Ee, biz oyuncular için de diyet listesi çok önemli. Önerileriniz nelerdir?
Daha önce de sıkça söylediğim gibi saat yediden sonra yemek yemek yok. Ayrıca yemek...
Ya bu adam hayatındaki bütün doktorlara şiddet uyguluyor ama farkında değil.
Ekmek iyidir, tok tutar ama kilo aldırır.
Ee, kaç metrekare burası ya?
Burası iki bin metrekare falan var.
Var mı o kadar ya? Allah Allah.
He, anladım. Buyurun çayını soğutmayın. Eyvallah. Bizden başka kimse var mı burada?
Bitti mi Sadi'nin bölümü?
Bitti bitti. Yaşlı olanınki başladı.
Yaşlı mı? Yaşlı değil o. Adam sarışın. Ayrıca Sadi'den en fazla beş yaş falan büyük.
Sen niye seyretmedin Sadi'nin bölümünü?
Garantiye aldım bu sefer. Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Üzülüyor sonra.
Bizim silah kullanmaya yetkimiz yok. Silahım da yok zaten.
Ömer, oğlum bak aşağıya çekmiyorsunuz değil mi? Daha yukarı çalışın.
Korkma, çakmak bu. Tutuklama yetkimiz yok. Hiçbir yetkimiz yok.
Emmi o zaman seni burada şahit yazsınlar diye bekliyorsun herhalde.
Aynen. Cop istedim, yalvardım, yazı yazdım yönetime, ilgilenmediler. Bari tesisatçıdan yirmilik boru kestireyim dedim, yasakmış. Benim görevim biri girerse polisi aramak. Alarm gibi bir şeyim yani. <laughs>
Emmi o zaman şey diyebilir miyiz ya? Esas amaç daha caydırıcı olmak yani değil mi?
Ya ne caydırıcılığı. Yaşlı başlı adamım ben. Aksine tahrik bile edebilirim. Gel burayı soy diye. Tabancayı geçtim. Bari bir cop verselerdi.
Cop?
Sen konuşamaz mısın patronlarla?
Emmi o zaman biz bir konuşalım. Sana bir cop versinler ya.
Cop olur, silah olur. Şuradan bir demir parçası bile kesip verseler elime, o bile yeter ya.
Ama emmi sen de otuz yıldır burada çalışıyorum diyorsun. Hala kesmeyi öğrenemedin mi ya?
Kendi başıma karar veremem ki ben.
İşte bu. Murat Cemcir. Bu ismi bir tarafa yazın. Bu adamı istiyorum.
Ama emmi sen de hem İzmir hem cam kenarı diyorsun yani.
Kime diyorum lan? Şu atı da biriniz kaldırın.